Yatak kolumu yıkıyor burada.
Hacı bu böyle
Böyle eşyaları çıkardın mı? Böyle eşyaları çıkardın. Hadi olan bu benim eve geliyor ya.
Ama bir sorun yok. Hadi ya ne oldu? Hayır, hayır.
Hadi nerede be ya?
Ama ne kodum hayır. Ya
Aga en benim orada ya.
ağzımı uçtan
Oh.
Burası çok soğuk oğlum ya.
Oğlum karşı tarafınki çok şey lan, güzel anasını satayım. Sıcak sular.
Aga madem abi arayalım mı?
Bence gerek yok ya. Muharrem abilik bir şey yok.
Aga ne yapacağız biz yani?
Dur hacı, ben bunu kesin Face'e koyacağım.
Çek aga beni çek.
Bizzat son durum açıkla kardeşim.
Su, yani ev sular altında yani olacak bir şey yok.
Yalnız mobilyalar da bu arada çaktırmadan eşyalarda fazla hasar yok.
Aga biz hemen çıkalım ev aramaya.
Biz yarın ev aramaya çıkıyoruz. Bugün 24.11.2010 saat 5'i geçti.
Ne yani biz şimdi çıkalım. Oğlum ya sınav zamanı tam da ya. Oğlum.
Ve biz sınava gideceğiz. Evimizi su bastı. Hacı gitgide artıyor musun? Ne yapacağız?
Aga bilmiyorum ama ne Aga ne yapacağız biliyor musun?
Ya koyacağız.
Bana bak. Bana bak. Yapacağız. Biraz sigara yakacağız, televizyon izleyeceğiz.
<laughs>
Bakacağız, tuvalet falan olursa ondan sonra sigara yakacağız.
Ayaklarımla böyle böyle yaparım.
Sal alalım bir tane ya da şişme bot. Odalar arasında
Ya tutun beyler, bu şey nasıl geldiyse buraya bilmiyorum artık.
Ne yapıyorsun be manyak? Yapma lan, yapma, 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 yapma.
Niye oğlum?
Yapma be.
Ev...
Apartman, evet apartman şu anda komple iptal. Elektrik priz, elektriği mi kestik? Ne bok yiyeceğiz biz ya?
Oğlum abi ben çarpmasın.
Televizyonumuz hala çalışıyor kısmet.
Bütün elektrik boku yedik.
Biz kapatalım. Elektrik çıkar da.
Vallahi billahi elektrik karışırsa
Elektrik karışırsa zaten hepimiz ölürüz gençler. Kendinizi ferah tutun. Kendimizi gösterelim.
Bak bence ne yapalım biliyor musun? Bak giyinelim, çıkalım dışarı, bu iş böyle olmaz.
Evet gençler. Ne yapacağız? Kime gidelim lan?
Oğlum dışarıda oturalım ya, baksana şurada. Şimdi ben burada şurada var 3 metreyi buldu su şey dışarıda.
Hakan bırak Hakan.
Dışarısını çektin mi?
Evet. Hacı ben diyorum ki batağa devam edelim.
Batak değil de abi, elektrik şuraya bir sızarsa var ya 220 böyle evde nasıl iletir biliyor musun bizi?
Ölürüz lan zaten.
O ölürsek o zaman videoyu bulan yetkililer nasıl öldüğümüzü anlar.
O zaman bu binanın sorumlusu Emek Apartman.
Oğlum elektrik var lan bu.
Salak, elektrik olsa biz de beraber çarpılırız. Ne malımıza?
Gel lan buraya. Terlikle. Lan lan tuvalete mi geldi buraya geldi.
Ama sıcak su biliyor musun?
Hacı kim işediyse en son iyi işemiş.
İşte yaptı.
Bu bok senin bokun.
Abi lan benim
Oğlum ya.
<laughs> Oğlum.
daha benim şey yaptım.
Güzel bu bok senin bokun kokuyor.
<laughs>
Lan benim psikolojide kokuyor.
Abi
Abi şu halimize bak ya.
başka bir şey istesen olacak.
Oğlum ne yapacağız ya?
Oğlum insan başka bir şey. İnsan karı kız ister. Adam su bas çekti diye.
Amına sokayım ya. Aklım ağzımı sikeyim. Cenabet herif.
Oğlum bir şey yapmak lazım. Böyle oturarak bir şey halledilmez.
Lan salak ne yerle çarptı? Senin masrafın.
Oğlum ne koktu burası?
Abi anları var mı?
Bak bence en yakın zamanda üst kata çıkın.
Ha, memleketteki tek akıllı bu.
Ara şu Muharrem abi. Ara harbiden abi. Benim eşyalarım gitti de. Ben
Muharrem kim ya?
Ver ben arayayım. Eğer